Kıymetli dostlar merhaba. Ben Deniz, bu dini konularla alakalı, dini ve siyasi konularla alakalı yorum yapmayı sosyal medyadan seven bir insan değilim. Lakin bu son zamanlarda yaşanan hadiselerle bir açıklama yapma gereği hasıl oldu. Şimdi Diyanet Kurumu ile alakalı ciddi bir kara propaganda var. Ve bu kara propagandaya iki kesimde alet oluyor. Siyasi kesim de maalesef ve dini kesimlerde bunlara maalesef alet oluyorlar. Bir kere Diyanet Kurumu'nun yıpratılması kimin işine gelecek? Aslında suçluyu buradan bulabiliriz. Kimin işine gelecek? Bugün kendini Müslüman görüp diğerlerine işte Müslüman bile değiller diyen topluluklarla mı devlet uğraşacak? Bu kurumlarla mı uğraşacağız? Kendinden olmayanı Müslüman olarak görmeyen güruhlarla mı uğraşacağız? Bir kere bunun önüne geçmek için Türkiye Cumhuriyeti Devleti Atatürk Diyanet İşleri Başkanı'na ilk başkan Rıfat Börekçi'ye böyle bir kurum kurulmasını talimatını veriyor. Ve bu kurum kuruluyor. Ciddi bir altyapı hazırlanıyor. Bunu uzun uzun anlatmayacağım, biliyorsunuz zaten. Bugün bakın devletin camisi devletin camisi. Devlet tarafından İmam Efendi atanıyor, müezzin atanıyor. Hutbe tek elden çıkıyor. Tek bir baş var. Şimdi eğer bu kurum kurulmasaydı ne olacaktı? Peki bu kurum kurulmasaydı? Bu kurum kurulmasaydı ben size ne olacağını söyleyeyim. Falancaların camisi, falanca topluluğun camisi, falanca topluluğun camisi diye efendime söyleyeyim, birbirlerini tanımayan, efendime söyleyeyim, hepimize sıkıntı verecek topluluklar oluşacaktı. Bugün menfaat grupları yok mu? İmam hatiplere çocuğunuzu göndermeyin diyen, Diyanete itimat etmeyin diyenler, bakın kurum adını vermiyorum. Cemaatlerle mi uğraşacaktı bu devlet? Niye? Niye? İstedikleri gibi at koşturamayacaklardı çünkü. Benim çocuğum dinimi öğrenecekse milli eğitimde öğrenmeli. Benim çocuğum Diyanet'in kurslarında dinini öğrenmeli. Falancanın yerinde öğrenmemeli efendim.
Niye? Din çok hassas bir noktadır. Bazı menfaat odakları bunu kullanabilirler. Siyasi olarak da kullanabilirler. Maddi olarak da kullanabilirler ki kullanıyorlar. Bu topluluklara izin vermemişler yıllarca. Ve bunları bazı nedenlerden belki dolayı Allahsız olarak adletmişler ama bakın bugünün temel sorunu ki 2016'da yaşamış olduğumuz bir darbe girişimi var. Bu bize büyük bir derstir. Efendime söyleyeyim. Bu meselelerin nereye geleceğiyle alakalı bize büyük bir derstir, biliyor musunuz efendim? Şimdi dediğim gibi kendini diğerlerinden Müslüman olarak gören, daha iyi Müslüman olarak gören topluluklarla bu devlet uğraşamaz efendim. Lütfen bu kurumlara itibar etmeyin. Diyanet Kurumu'nun belki kurumsal olarak sıkıntıları olabilir. Olabilir yani. Lakin bu kurumu yıpratmak, amaç kurumu yıpratmak olmamalı. Kurumda sıkıntı varsa o sıkıntılar giderilebilir. Ama eğer direkt kurumu zedeleyici adımlar atılıyorsa bilin ki birileri bu işten menfaat devşirecek.